Herkese merhaba. Bugün yirmi beş Aralık iki bin yirmi üç. Hepinizin Christmas'ını <laughs> kutlarım dermişim. Yok vallahi hiç Christmas'la falan işim olmaz. Ama astrolojik olarak önemli bir gün sayılabilir. Daha önceki videomda da bahsettiğim gibi o güneş öldükten sonra bugün tekrar canlanıyor ve aydınlık karanlığa galip geleceği günlerin ilk günü olarak sayabiliriz. Dolayısıyla e, o açıdan önemli diyebiliriz. Ama bugünkü video yapmamın sebebi e, su burçları arasında Venüs ve Neptün arasında güzel bir üçgen var gökyüzünde bugün. yirmi dört dereceden Venüs Akrep Burcu'ndan e, Balık Burcu'ndaki Neptün'e güzel bir üçgen yapıyor. Ben de bunu es geçmeyeyim dedim. Bir video yapayım, hem de bir içerik üretmiş olurum ki bu şekilde biraz daha algoritmada belki üste çıkabilirim. Dolayısıyla videoyu beğenirseniz bu konuda da bana yardımcı olmuş olursunuz. Çok sevinirim. Güzel bir üçgen. Pozitif gözüküyor. Sadece Venüs biraz sıkıntılı. Bildiğiniz gibi Akrep Burcu'nda biraz fazla kurcalayıcı veya e, provokatif olabilir. E, ya da biraz fazla dürüst davranan bir Venüs de diyebiliriz. Ama e, dediğim gibi o Neptün, Neptün'den aldığı üçgen, özellikle Balık burcundan, böyle ruhani bir burçtan bu etkilerini de yumuşatıyor gibi gözüküyor Venüs'ün. Bu arada Yengeç Dolunayı ile ilgili bir video yaptım ama onu üyelerime özel bir video yaptım. Aslında bu yeni ay dolunaylarla ilgili çok fazla video yapmayı sevmiyorum. Ama e, olumlu bir dolunay gibi gözüküyor. Hem Yengeç kendi evinde bir sürü sekstil var, o videoda da e, açıklamıştım. Yani böyle aileyle bir araya gelme, e, huzurlu, mutlu e, zaman geçirme falan gibi enerjilerin yoğun olduğu bir dolunay olacak ki ondan biraz önce de bu e, su burçları arasındaki Neptün, yani bu yılın sonunu ve hafif enerjilerle bitirecekmişiz gibi bir e, hava veriyor. Genel olarak Venüs-Neptün e, üçgenleri tabii ki romantizmle alakalıdır. E, ya da böyle bir rahatlama ya da böyle e, hayal gücümüzün çok arttığı, özellikle yaratıcılığımız da çok artar ama böyle e, yani böyle biraz boş boş <laughs> hayaller peşinde koşma eğiliminde olabileceğimiz bir e, fantazilerle dolu bir e, dönem olabilir. Bu e, idealize ettiğiniz bir aşk e, durumu da olabilir. E, veya çok hoşlandığınız e, biri falan da olabilir. Bunlar hakkında böyle kendi kendinize böyle liseli kızlar gibi <laughs> e, hayal kurduğunuz bir zaman olabilir. Ama bunu böyle yaratıcı bir proje için falan kullanırsanız biraz daha tabii e, olumlu sonuçlar elde edebilirsiniz. Bir de yani şarkı söylemekle alakalıdır. Yani e, ne bileyim böyle dans etmek, şarkı söylemek, şiir yazmak, e, yani bu tip konulardaki yaratıcılığı özellikle arttırdığı söylenir. E, tabii Neptün Balık burcunda her ne kadar Venüs sert bir ortamda olsa da merhameti arttırır. E, yani başkalarına böyle yardım yapmak, hizmet etmek gibi e, duygularınız kabarabilir. E, onun için de böyle ne bileyim sokak hayvanları olsun, fakirler, evsizler, bunlara yardım etmek için biraz daha bizden, <laughs> bizden demeyeyim gerçi ben de onlardan biri gibi hissediyorum bu aralar. Daha şanssız insanlara yardım etmek için iyi bir zaman olabilir. E, tabii bu konularda biraz politik olarak falan da biraz daha aktif e, olma ihtiyacı da getirebilir. Tabii her zaman değil. Aşk hayatınız e, yani Venüs de Akrep'te şimdi bayağı tutkulu. E, yani bundan olumlu e, etkilenme durumu biraz daha yüksek gibi gözüküyor. E, ama böyle şimdi Venüs de Akrep burcunda, yani cinsellik de var işin içinde ama Neptün de balıkta, yani böyle dokunma, ufak böyle hassas bir e, romantizm daha çok e, gözüküyor diyeyim. Tam kuramadım cümleyi. E, yani onun için bir biriyle e, bir bağ içindeyseniz bu bağın biraz daha evrensel sevgi, ruhani sevgi e, tadında olması gerekiyor. Yani e, böyle birine yürüyecekseniz falan bu aralar böyle arabanızla, paranızla falan çok etkileyemezsiniz. Yani hassas, romantik davranmanızı öneririm. E, cinsellik de önemli tabii ki ama cinsellik de böyle biraz daha ruhani bir cinsellik, e, tantrik seks falan e, gibi şeyler daha e, faydalı olabilir. Aa, bir de böyle hani çok hayaller içinde olacağınız için ne bileyim böyle romantik filmler seyretmek falan da çok keyif verebilir. Ee, veya çok iyi hissetmeyen bir arkadaşınız, yakın dostunuz varsa onu ziyaret edip biraz daha onun iyi hissetmesini sağlayabilirsiniz. Yani böyle bir romantik bir idealizm getirir. Ee, biraz ulaşılması zor hayaller peşinde olmanıza e, sebep olabilir. Veya böyle imkansız aşklar falan çok cazip gelir. Onun için de böyle seyrettiğiniz filmlerden çok etkilenebilirsiniz. Bir anda o filmde olan şeylerin hayatınıza geçirebileceği hayalini çok e, garip bir şekilde hezeyanına <laughs> kapılabilirsiniz. E, olabilir tabii. Ama e, yani biraz böyle e, su burçları arasında bu kadar flu bir üçgen olduğu zaman e, biraz elle tutulmayan enerjilerin yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki Neptün'ün balık burcunda olması ruhani duyguları da e, arttırıyor. Ama Venüs nerede? Biraz daha böyle kurcalayıcı, araştırmacı Akrep burcunda. E, yani böyle ruhani konulara ilgi de duyabilirsiniz ama biraz daha derin inceleme e, kafaları verebilir. Veya böyle e, bu romantizmi bir ilahi aşk şeklinde deneyimleme eğiliminde de olabilirsiniz. Şeyler geliyor aklıma hep böyle. Yani müzik falan da var ya işin içinde, sema gösterileri falan. E, Bu açının çok güzel bir tezahürü gibi geldi aklıma. Yani Venüs de Akrep'te zaten biraz daha böyle kurumsal dinlerin dışında e, ruhani pratikleri ifade ediyor. Onun için böyle e, ne bileyim tasavvuf musikileri falan, e, ilahiler söylemek e, veya illa dini içerikli olmak zorunda değil. Huzur ve böyle mutluluk vaat eden e, estetik dans hareketleri falan. E, onun için sema da çok aklıma geldi. E, yani böyle kutsal bir coşkuyla vecd içinde kendinizden geçme, e, çok abartıyor gibi <laughs> olabilirim ama yani bu arketipi biraz açıklamak için söylüyorum. Böyle bir e, kafa yani Venüs Neptün üçgeni. E, hatta o kiliselerde kendinden geçerek e, gospeller söylerler ya e, zenciler falan. Onun gibi bir durum. Cinsellik içinde e, yani Venüs Akrep'te olduğu için dediğim gibi bu tantrik seks e, falan e, güzel olabilir. E, ama işte biraz sulu bir üçgen. Çok sulu olduğu için de bunları elde etmek de yani materyalize etmek de bir o kadar zor. Yani peşinde olabilirsiniz bu tip şeylerin ama ele geçiremezseniz de hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Bu durumda dolayısıyla ilişkilerde biraz böyle drama yaratma e, eğilimi getirebilir. Her iki cinste de. E, yani böyle dünyevi maddi şeylerle e, uğraşmaya karşı biraz toleransınız azalabilir. E, yani onun için yani yılın da son günü bırakın, e, hayal kurun, e, pembe rüyalar içinde e, zaman geçirmeye çalışın. Çünkü evren arkanızda bu konuda. Tabii bu durum sanatsal uğraşlarınız varsa çok faydalı olur. E, ya da işte dediğim gibi ruhani pratiklerle uğraşanlar için, ne bileyim yoga yapanlar falan filan, e, onlar için de iyi olabilir. Çünkü böyle evrensel e, sevgi duyguları tavan yapar. Onun için o uğraştığınız pratikleri e, daha bir parçası gibi hissedebilirsiniz. E, Venüs sonuçta balığın da yönetim yücelisi, e, yücelim yöneticisi bu arada biliyorsunuz. Onun için mistik deneyimler falan da yaşayabilirsiniz. Empati gücünüz e, çok artar. E, ne bileyim böyle e, yaralı bir kediyi köpeği eve getiren bir çocuk aklıma geliyor. E, bu açının bir tezahürü olarak. E, affetme duygularınız artabilir. Onun için yani aranızda bir e, sorun olan birileri varsa bu aralar e, böyle bir e, compassion içinde, yani e, merhamet içinde e, gidip aranızı düzeltebilirsiniz belki. Ama E, bu kadar fazla merhametli hissetmek alınganlığı da biraz arttırabilir. O konularda biraz dikkatli olabilirsiniz belki. Birini çok fazla ideal, idealize edebilirsiniz. Yani bu bir, dediğim gibi aşık olduğunuz biri de olabilir, hoşlandığınız biri de olabilir veya böyle bir e, astrolog olabilir, bir guru olabilir, bir inançla ilgili biri olabilir, bir şarkıcı olabilir, fark etmez yani. E, veya aşık olduğunuz kişi örneğinden devam edersek, e, yani aşık olma ihtiyacınız o kadar yüksektir ki ya da bir ilişki yaşama e, şeyiniz bu e, hayaller dünyasında yüzerken yani belki de size çok uygun olmayan birine çekilebilirsiniz. Ondan sonra bu rüya bitince, yani Venüs Neptün e, üçgeni ki bu en fazla dört beş gün sürer. E, sonra onun da ne kadar sıradan dünyevi bir kişi olduğunu anlayabilirsiniz. Yani yengeç dolunayını da hesaba katacak olursak bu yılın son günlerinde böyle sulu bir ortam var. Ee, yani böyle hep aklıma şey geliyor. Bir, bir yemekte e, bir araya gelmiş uzun zamandır görüşmeyen e, aile bireyleri, işte gitar çalan ailenin genç çılgın çocuğu e, ya da böyle ruhani duyguların falan e, ya da hassasiyetin yüksek olduğu. Bu biraz <laughs> Christmas şeyine benziyor ama öyle değil yani. Bunu Christmas'tan bağımsız olarak da yapabilirsiniz. Yani öyle bir ortam için uygun gözüküyor. Tabii çok uzun sürmeyen enerjiler bunlar. Sürmesini de beklememek lazım. Çünkü yani insanın yani o hayatın soğuk gerçekliğinden biraz fazla koparan enerjiler. Her zaman olursa biraz fazla dağ- dağılabiliriz. Ee, özetle yani Venüs böyle mükemmel aşkın, mükemmel romantizmin, mükemmel evrensel sevginin peşinde bu aralar. İdeal aşkın peşinde. Bunu elde de edebilirsiniz bu süreçte. Veya büyük bir romantik trajedi yaşayarak hayal kırıklığı da yaşayabilirsiniz. Ee, tabii her zaman gibi bu enerjilerin sadece farkında olmanız için ben bir e, yönlendirici video yapmaya çalıştım. E, ne kadar farkında olursanız o kadar kontrol etmesi de e, mümkün olur diye bu videoyu yapayım dedim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere.